Hamam böceği ile mücadelede profesyonel çözüm. Ev temizliği ihmal edildiğinde, hamam böcekleri adeta her alanı istila edebilir. Bir müşterimizin evinde, gördüğünüz gibi, her köşeden hamam böceği çıkıyor. Temizlik alışkanlıklarının eksikliği ve açıkta bırakılan atıklar, evin temizlenmemesi bu sorunun kaynağını oluşturmakla beraber, evi istila etmelerine sebep olmuş. Ev temizliği ve atık yönetimi önemlidir. Hamam böceklerini kontrol altına almanın temel adımlarından biri, düzenli ev temizliğidir. Atıkları açıkta bırakmamak ve yemek artıklarını temizlemek ve ilaçlama yaptırmak böcek istilasını önler. Unutmayın, hamam böcekleri bir iki taneyle başlar ve hemen müdahale edilmediği, ihmal edildiği takdirde, bu videoda izlediğiniz gibi, büyük bir istilaya sebep olabilirsiniz. Evinizi hamam böceklerinden arındırmak için uzman ekipman ve tecrübeye sahip olduğumuzu belirtmek isteriz. Sıvı ve jel uygulamalarımızla etkili çözümler sunuyoruz. Tüm haşere sorunlarınızda size yardımcı olmak için buradayız. Bizlere, böcek ilaçlamaları nokta com adresimizden ya da sıfır beş yüz elli beş, çift sıfır beş, doksan otuz nolu hattımızdan yedi yirmi dört ulaşabilir, hizmet alabilirsiniz.